Ulan mal. Avluyu at diyorum, niye atmıyorsun?
Atar mıyım lan ben avluyu mavluyu? Ne güzel gidiyorsun ya.
Ulan Şevket.
Kardeşim bana bak.
Başlatma kardeşim.
Beni dinle, bana bak, bana gözlerime bak. Sen unutma. Sen kertenkelesin. Hadi. Ana.
Kertenkele. Abi ne olur uzak kal benden. Ne olur uzak kal. Çocukluğumdan beri kertenkeleden korkarım. Ne olur uzak kal. Kertenkele.
Ne yapıyorsun lan sersenin üstüne?